14 yıldır özel sektörde ve iş hayatındayım. Makine mühendisiyim. Genelde makinalarla, otomasyon sistemlerle, robotlarla, üretim hatlarıyla çalıştım. Bazen üretimde bir arızayı saatlerce anlamaya, bazen bir Excel başında, bazen ise insanları anlamaya çalıştım. Ama bugün sana bunları anlatmayacağım. Sana başka bir şey soracağım. Sence üniversitede aldığın eğitimin yüzde kaçını iş hayatında kullanıyorsun veya şu an üniversitedeysen üniversitede aldığın eğitimin yüzde kaçını iş hayatında kullanacaksın? Ve ben üniversitede aldığım bu mühendislik eğitiminin yüzde kaçını son 14 yılda kullandım? Tahmin etme, birazdan cevabını vereceğim. Ama önce şunu düşünmemiz lazım. Üniversitede yıllar harcanarak hazırlanan bu müfredatlar güncel mi? Ve gerçekten bizleri iş hayatına hazırlıyor mu? Sence yıllardır değişmeyen veya değişse bile güncelliğini koruyamayan bu müfredatlar günümüzün hızlı değişen iş dünyasına ayak uydurabilir mi? Benim cevabım kesinlikle hayır. Hem bunu kendi çalışma hayatımda, kendi işimde görüyorum, hem de genellikle yeni iş hayatına atılmış veya staj yapan öğrencilerde kesinlikle rastlıyorum. Sana üniversitede doğrudan öğretilmeyen ama iş hayatında hayati öneme sahip olan 10 beceriyi bugün sizlerle paylaşacağım. Bu beceriler benim iş hayatımda genelde deneyimleyerek, bazen zorlanarak, bazen de hata yaparak öğrendiğim şeyler. Hadi bu beceriler neymiş? Biraz daha derine inelim. Birincisi problem çözme. Yani aslında iş hayatının gerçek tanımı kesinlikle bu. İş dediğin, meslek dediğin şey aslında bir problem çözmektir. Ne iş yapıyorsan yap. McDonald's'ta bir kasiyer de olsan, CERN'de, NASA'da bir mühendis de olsan işin kesinlikle bir problemi çözmektir. Ama bu beceri bize üniversitede doğrudan öğretiliyor. Evet, bizlere formüller öğretiliyor, problemlerin çözüm yolları öğretiliyor, sayfalarca soru çözümleri, örnekler ama iş hayatında maalesef problemler böyle kitap gibi veya bir yol izleyerek çözülebilecek şeyler değil. Üretimde makinalarda bir arıza çıkıyorsa veya müşteri şikayetleri artıyorsa, sürekli sızlanan müşteriler varsa, takım içinde çatışma çıkıyorsa bu problemleri ezberle çözemezsiniz. Bunlar için birer yöntem ve sistem lazım. Bu yüzden iş dünyasında sürekli ve aktif kullanılan bazı yöntemler var. Mesela bunları üniversitelerde çok sık değinmiyorlar. Değinse de belki de seçmeli derslerde birer iki saatte anlatılıp geçiliyor. Birincisi 5 neden problem çözme yöntemi. Bir problemin köküne inmek ve onu doğrudan çözmek için kullanılıyor. İkincisi Ishikawa balık kılçığı diyagramı. Bir probleme neden olacak birçok sebep burada açığa çıkıyor. Çoğu beyin fırtınası tekniği, şapka metoduyla problem çözme, A3 problem çözme metotları gibi bunların sayısızca çeşidi var. Ben bunları maalesef okulda öğrenmedim. Ama iş hayatına bunları öğrenerek başlasaydım kesinlikle bir adım önde olurdum. İkincisi iletişim ve insan ilişkileri. Ne yapıyorsanız yapın, hangi meslekte çalışıyorsanız çalışın, insana kesinlikle temas ediyorsunuz. Ve en karmaşık sistem de maalesef insan. Bu yüzden insanla çalışmak iletişim becerisini aslında bir nevi en kritik beceri yapıyor. Ne yazık ki bunlar da müfredata pek fazla girmiyor. Girse bile genellikle akademik şeylerden oluşuyor. Üniversitede bana kimse şunu öğretmedi. Hayır demeyi karşındakini kırmadan nasıl yapabilirsin? Geri bildirim Verirken savunmaya geçmeden bu geri bildirimi nasıl düzgün bir şekilde iletirsin? Ekip içinde, takım içinde veya ekip arkadaşlarında güven nasıl kurulur? Bir çatışma çıktığında bunu nasıl çözersin? İş dünyasında genellikle her şey insanlar ve insanlar genellikle makinelerden daha da karmaşık. O yüzden bir mühendis, bir doktor olmak yetmez. İyi bir dinleyici, açık iletişimci ve duygusal zekası yüksek olmanın yollarını bulmak gerekli. Üçüncüsü ise zaman yönetimi ve önceliklendirme. İş dünyasında bunları kafama vura vura öğrettiler. Meşgul değil, verimli olmak önemli. Üniversitede her şey planlı. Sınav tarihleri planlı, aralar planlı, dersler planlı, derslerde işlenecek müfredatlar planlı, proje teslim tarihleri bellidir. Ama iş hayatı öyle değil. Bir gece müşteriden gelen bir istek, baskı ve tehditle o işi yarına bitirmek zorunda kalabilirsin. Sabah mailleri oku, öğleden sonraya kadar toplantılar, acil gelen işler, gün içinde ekstra çıkan krizler. İşte buralarda fark yaratan şey genellikle zaman yönetimi ve konuları iyi önceliklendirebilme. Benim en çok kullandığım araçlardan en önemlisi Eisenhower matrisi. Acil, önemli, gereksiz veya zaman istemeyen sonraya bırakabileceğin işleri planlandırmak ve önceliklendirmek için mükemmel bir araç. 80'in 20 Pareto kuralı sonuçların %80'i nedenlerin %20'sinden gelir. Senin iş hayatında %5 uğraşacağın bir şeyin sonuçları çok çok daha büyük olabilir. O yüzden işleri önceliklendirmek çok önemli. Zamanları bloklamak da önemli. Belirli işleri belirli zamanlara sabitleyebilmek. Dijital araçlar, to-do listler, Pomodoro tekniği gibi bunların birçok tekniği var. Her zaman dediğim gibi çok çalışmak değil, doğru işe odaklanmak ve değer yaratmak en önemlisi. Dördüncüsü finansal okuryazarlık. İş hayatındaki finansal okuryazarlıktan kastım işte borsa şöyle yükselecekmiş ve kriptoda şuradan şöyle çizgi çekersem şu seviyeye gelecekmiş gibi şeyler değil arkadaşlar. Teknik bilgi yetmez. Parayı anlamak, dünyayı anlamak en önemli şeylerden biri. Üniversitede o yüzden fazla para konuşulmaz. Ama İş dünyasında her şeyin sonu paraya çıkar. Yeni bir makine mi alınacak? Yatırımın geri dönüş süresi nedir? Proje feasible mı? Projeyle ne kadar verimlilik, o verimlilikle ne kadar şirkete para sağlanacak? Dünyanın saçma sapan yerinde çıkan bir ürün veya endüstri veya bir problem sizin marketinize nasıl etki edecek ve buradan ne kadar kazanacak veya kaybedeceksiniz? Fazla mesai mi yazıldı? Bunun ek maliyeti ne kadar? ROI nedir? CAPEX nedir? OPEX nedir? Marjinler nedir? EBITDA nedir? Nakit akışı, bütçe planlaması ve bunun gibi sayamayacağım bir sürü maliyet hesabı bunun içinde. O yüzden bazı mesleklerde bu finansal bilgiyle kendi teknik yeterliliğinizi birleştirdiğinizde genelde yönetici oluyorsunuz. Beşincisi ise keşke üniversitede kafamıza vura vura öğretseler dediğim şeylerden biri. Böyle grup ödevleri, deney raporu değil veya yüzeysel projeler değil, cidden uzun zamana yayılmış projelerin ortaya çıkartılması çok çok önemli. Ve sonunda bu projelerin finansal bir çıktısı ve hatta pazarda bir müşteriye bile etki etmesi önemli olabilir. Üniversiteler bunu neden yapmıyor? Ama gerçek ve iş hayatındaki projelerde durum maalesef böyle değil. Süre kısıtlı, kaynak sınırlı, bütçe hesaplı ve Risk inanılmaz derecede yüksek. Yani yanlış bir hesap, yanlış bir zamanlama hatası şirkete milyonlarca dolar kaybettirebilir. İşte bu yüzden iş hayatına girmeden önce proje yönetimini iyi bilenler kesinlikle bir adım öndeler. NAT diyagramları, proje yönetim çizelgeleri, kritik yol yöntemleri, RACI matrisi, sorumluluk matrisleri, Scrum, Agile, Kanban metotları gibi birçok proje yönetim metodu var. Bunlardan birini öğrenmek zaten genel proje yönetimi hakkında çok güzel bilgiler verebilir. Gerçek dünyadaki projelerde ekip yönetimi, zaman planlaması ve iş takibi ve o sorumlulukları ekibe yaymak cidden önemli ve projenin başarısına direkt etki etmekte. Çağımızın petrolü bildiğiniz gibi veri. O yüzden bir sürü videomda veri analistleri, veri analizi yapanlar, bir meslekte verilerden çıkarım yapabilenlerin her zaman bir adım öne geçtiğinden bahsetmiştim. Buradaki konum ise üniversitelerde öğretilmeyen şey veriler ile düşünebilmek. Evet, bir sürü veriyle üniversitede çalışıyoruz, problemler çözüyoruz, deneyler yapıyoruz, deneylerdeki verileri yorumluyoruz. Ama veriyle düşünebilmek esasında öğretilmiyor. Tahmin değil, kanıt. Dataya bağlı karar verebilmek diye artık bir terim var ve bu bir yetkinlik. Eskiden sezgi önemliydi ama şimdi artık veriler konuşuyor. Genelde bu veriler, bu datalar da şirketlerde KPI, kısacası anahtar göstergeler olarak çevirebiliriz. Bu metrikler bir şirketin iyi yönetilmesini sağlayan, problemleri ortaya çıkartan ve şirketlerin odaklanması gereken yerleri gösteren metrikler. İşte bu metriklerdeki sapmaları sorulara çevirip ve o sorulara mantıklı yanıt bulabilirsen iş hayatında bir adım öndesin. Yani burada Excel mi kullanıyorsunuz? Power BI mi kullanıyorsunuz? Tableau mu kullanıyorsunuz? ChatGPT mi kullanıyorsunuz? Önemli değil. Histogramlar, Pareto analizleri, trend grafikleri, veri temizleme ve bunları analiz etmeyi bilmek de önemli. Veriyi anlayamayan sadece yorum yapar. Ama veriyi analiz edebilen şirketlerde o kararı verir ve karar verici pozisyonlarına getirilir. Yedinci konum iş hayatındaki en önemli şeylerden biri. Liderlik ve takım yönetimi. Emir değil, etki edebilmek, bir ekibe liderlik edebilmek, onları motive edebilmek, iletişim gücünü arttırabilmek, ilham vermek, yön göstermek ve destek olmak önemli liderlik becerilerinden. Üniversitede kimse maalesef bizlere şunu öğretmiyor. Yetki devri nasıl yapılır? Takım motivasyonu nasıl sağlanır? İnsanları potansiyellerini nasıl inandırırsın? Hani bırak öğrencileri potansiyellerine inandırmayı, İnsanların motivasyonu günümüz dünyasında gün be gün kaybolmakta. Ben bunları iş hayatımda öğrendim, liderleri gözlemledim, liderlerden öğrendim ve onlara genellikle sorular sorarak, genellikle koçluk alarak bu yönlerimi geliştirdim. O yüzden de şu anda çalıştığım şirkette liderlik pozisyonundayım. Liderlik yönlerini geliştirmek için akademik çalışmalar, hatta belirli araçlar bile var. Belbin takım rolleri, herkesin güçlü olduğu alanları ortaya çıkarmak için inanılmaz bir araç. Tuckman modeli, yani yeni bir takıma gittiyseniz o takımlar genellikle kaos yaşar, daha sonra da oturur. İşte liderler buna göre genelde hareket etmeli. Bunu çok güzel açıklayan Özellikle yeni geçtiğiniz şirketlerde işe yarayabilecek bir model. Yönetici lider emir vermez, şunu yap bunu yap demez. Aynı zamanda ekibine de rehberlik eder. Unutmayın, gerçek lider herkesin en iyi potansiyelini çıkartabilen kişidir. Bu maddeyi üniversitede öğretmek cidden zor ama neden üstüne çalışılması? Kurumsal politika ve strateji. Neyi değil, nasıl bilmek, kurumsal iş dinamikleri bilmek, kim nasıl çalışır, insanlar nasıl tepki verir, insanların iş yapma şekilleri nedir, şirketler stratejileri nasıl oluşturur, bunun altında birçok konu var. Teknik olarak çok çok iyi olabilirsin. Dünyadaki en iyi mühendis de olabilirsin ama bir kurum içinde nasıl davranılacağını bilmiyorsan, insanlarla nasıl çalışacağını bilmiyorsan yerin genelde sabit kalır. İş hayatı sadece bilgi değil, aynı zamanda bir de denge sanatı. Ne zaman konuşulmalı, ne zaman susulmalı? Kimin önceliği nedir? Bir çalışma arkadaşınla bir üst düzey yöneticinin önceliği kesinlikle aynı olamaz. Hangi toplantılarda nasıl davranılmalı? Bir üst düzey yöneticiye sunum yaparken veya bir orta kademe yöneticiye sunum yaparken veya ekip arkadaşlarına sunum yaparken bunları nasıl çeşitlendirebilir? Kime hangi şekilde konuşabilirsin? İşte bunları bilmek iş hayatında cidden önemli. Bunları üniversitede anlattıklarını sanmıyorum ama bunları bilmeyen iş hayatında kendini sabote eder. Sahanın gerçekleri ve pratik zeka. Yani aslında teoriyi geride bırakmak. Üniversitenin her şeyi teoriden ibaret. Yaptığımız deneyler bile bir teoriyle başlıyor. Sonunda yine bir teori ortaya atmayla bitiyor. Yani ben mühendisim, benim işim aslında sahada başlıyor. Yani iş bir nevi sahada bitiyor. Teoride mükemmel çizilen ama sahaya çıktığında gerçeğe uymayan parçalar. Teoride mükemmel, gerçek hayatta hiç işe yaramayan fikirlerle bu zamana kadar uğraştık. Gerçek hayat yani iş hayatı bana şunu öğretti. Pratik zeka sahadaki başarının %50'si. A planı yetmez. B planı, C planı, hatta bir de bunun peşine backup planlar olmalı. O yüzden teoriyi uygulamaya çeviren değil, gerçeği pratik çözümlerle çözebilenler başarıyı yakalar. Son maddede aslında üniversitenin bize güzel öğrettiği şeylerden biri ama maalesef devamı gelmeyen şeylerden biri de. Sürekli öğrenme, sürekli kendini geliştirme, sürekli güncel kalma. Üniversite 4 yıl, hadi 5 yılda bitirdin ama iş hayatı, kariyerin 40 yıl. Bu sürede gittikçe uzuyor. Belki de sen mezun olduğunda veya şu anda çalışma hayatına yeni başlayanlar 50 yıl veya daha fazlasını çalışacak. O yüzden bugünün dünyasında fark yaratanlar, yeni tip yazılımları öğrenen, yapay zekayı iş hayatına uygulayan, LinkedIn'lar, podcast'ler, YouTube'lar, kitaplar, kurslarla kendini sürekli güncel tutanlardır. Yani basitçe meraklı olan kazanır. Videonun başında ne demiştim? Üniversite eğitiminin yüzde kaçını kendi iş hayatında kullandım? Çok çok iyi ve pozitif bakarak şöyle bir tahmin yapıyorum. %10 ve bence bu gayet iyimser bir sonuç. İyi haber ise şu, bunun %90'ını ilgili okullardan mezun olan herkes öğrenebilir. Merak, istek ve öğrenmeye açıklık. Farkı yaratan sadece bunlar. Şimdi sana yeniden soruyorum. Üniversitede ne öğrendin ve bunların yüzde kaçını iş hayatında kullanıyorsun? Eğer içeriklerim hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.